Merhaba arkadaşlar, bugün size Hero X'ten bahsedeceğim. Motor gücü olarak 1500 wattlık iki motordan oluşuyor ve toplamda 3000 wattlık bir gücü var. Benim boyum yaklaşık 1.78. Önümdeki cihaz da ne kadar büyük olduğunu bilmiyorum, size yansıyor mu ama gerçekten devasa bir boyuta sahip. Üstünde 4 inçlik bir ekranımız var. 2000 lümenlik bir farımız var. Bütün cihazın kumandaları buradan sinyal, korna, ışık hepsini buradan yapabiliyorsunuz. 5 ileri vitesli. Pil performansı ise fabrika verisi olarak 100 kilometre, hızı da 80 kilometre. 30 amperlik 60 volt gücünde bir pile sahip. Diğer skuterlarda olmayan en önemli özelliği iki tane bağımsız süspansiyonu var. İstediğiniz sertlikte ayarlayabiliyorsunuz. Rebound'unu da istediğiniz gibi hızlı veya yavaş olarak ayarlama yapabiliyorsunuz. Silikon yüzey kullanılmış, pislik tutmuyor ve çok kolay bir şekilde temizleyebiliyorsunuz. Diğer skuterlarda olmayan bir opsiyon var. Biz Hero X'in kendi standart adaptörü 2 amper olan adaptörü yerine 5 amper olan hızlı şarj opsiyonuyla satışa sunduk. Çünkü pili çok yüksek olduğu için şarj sürelerini en az zamanda yapmak istiyoruz ve size daha çok eğlence yaratmak istiyoruz.